Ben Nygma. Yeni bir yıl ve inceleyeceğimiz yeni bir Ekonomist dergi kapağı da. Kapak
Bu muymuş iki bin yirmi dördün Ekonomist kapağı? Putin,
Illuminati gözü.
Sen çöz bakayım sırrı.
Uk- Ukrayna'nın başkanı.
Szymanski.
Ee, ondan sonra bu saldırılar maldırılar işte. Tekrardan Trump gelecek başa, doğru.
İyi özetledi.
Göz.
Aa.
Ee, Bitcoin hisseleri bunlar. Yani coin o pardon, bu paranın değerini düşürüyor bu.
Türk lirasına da benziyor.
Paranın değerleri düşüyor diyor yani.
Oğlum Eray Çözdü işte.
Sonra daha ne var? Seçimler. Bu Amerika seçimlerini anlatıyor.
Şey var, var.
Amer- Amerika'nın büyük seçimleri var iki bin yirmi dörtte. Kadın var burada. Kadın anlayamadım tam olarak. Beyin var.
Kadın hakları.
Burada diyor ki yani size be-, sizin beyinlerinizi bir şey simüle ettik diyor. Anladınız mı yani? Bu var. Sonra burada ee, deniz ulaşımla alakalı bir olay var. Bunlar galiba ne deniyordu ona? Konteyner. Konteyner bunlar. Bak benim dediklerim çıkmasa beni gelin götümle sikin bak.
Yine birçok ilgi çekici detay paylaşılmış.
Çin'in başkanı. Çin'in ba- bu kim lan?
Bileceksin.
Biden işte.
Hayır, Biden değil bu.
Biden.
Biden, kanka.
Biden.
O nasıl Biden ama?
Biden bir daha aday olabiliyor mu?
E, ikincisi değilse olabiliyor diye biliyorum.
Reis olduysa Biden olabilir gibi.
Yok, reis şey.
Allah Allah.
Netanyahu mu lan acaba?
Paylaşılmış. Derginin iki bin yirmi dört yılı için çıkardığı kapağı incelemeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve mutlaka bir yorum yazmayı unutmayın.
Olabilir. Bakalım neymiş ya?
Öyleyse neler anlatılmak istenmiş? Gelin bir bakalım.
Hmm.
Arkadaşlar videoyu açtığım zaman, tamam mı? Bak videoyu açtım ya. Kapat de demenizin bir anlamı yok. O zaman yayını kapatın. Başka yayınları izleyin o zaman. Hadi. Ya bu nasıl bir saygısızca bir hareket ya bu? Açtım amına koyayım videoyu. Allah Allah. Rahatsız mısınız? Kapat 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 yazıyorsunuz. Açtım. Konuşuyoruz amına koyayım yorum hakkında. sekiz dakika tutamıyorsunuz kendinizi. Ya yayını kapatırsınız ya da sekiz dakika sonra gelirsiniz ya. Bak şeyde abone modunu almıyorum. Herkes sohbet etsin, konuşalım. Birbirimize zaman geçirelim diye. Niye yapıyorsunuz bunu ya? Allah Allah.
Öncelikle belirtmem gerekir ki bu görsel iki bin yirmi dörtte dünyayı bekleyen gelişmelerin
O kapat yazanlarını görmeyeceğim. Hepsi sekiz dakika sonra ya geri gelsin ya da başka yayınlar gitsin hadi.
bir özetidir.
Allah Allah.
Başlıkta zaten iki bin yirmi dörtteki dünyayı yazıyor. Yani bir şeyleri yorumlarken buna uygun hareket etmek gerekir çünkü bazen saçma ve gereksiz çıkarımlar yapılabiliyor.
Bu ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar burada? Ee, elektronik arabalardan bahsediyor burada.
Aynen.
Bunu daha önce birçok kez gördük.
Zaten
Bu neyin sembolü, onu bakmak lazım.
Evet, o para birimi neyse onun orada aslında düştüğünü gösteren bir algı.
Ha hocam bir dakika, biz yanlış görüyoruz. Ee, Dogecoin.
Dogecoin Her neyse biz videoya devam edelim. Kapağın odak noktasında iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek bir seçim gösterilmiş.
Dogecoin.
Hatta seçimler, iki bin yirmi dört yılında birçok seçim var. Bunun merkeze alınması önemli çünkü seçimin sonucuna göre dünyada yaşanması muhtemel şeyler
Kim var lan? Kimin seçimleri var?
Bizim yok. Bizde belediye var.
Bizde belediye var amına.
Etkiliyor mu dünyayı?
Amerika'nın var mı lan?
Etkiliyor tabii canım, nasıl etkilemiyor?
Amerika var. Tamam, Amerika'nın biliyoruz.
Ben Trump'a oy veririm.
gösterilmek istenmiş. Hemen yukarıda bulunan görselde Putin ve Zelenski resmedilmiş.
Sen nasıl verdin?
Aralarında duran kum saati ise neredeyse sürenin dolduğunu gösteriyor. Açıkça zamanın daraldığı gösterilmiş. Fakat bu kum saati sadece onlara özel olarak buraya eklenmiş değil. Buna birazdan geleceğim. Ağzında zeytin dalı tutan kuş elbette barışı, füzelerse savaşı simgeliyor.
Oo.
İkili arasındaki gerilim barışla mı yoksa savaşla mı sona erecek düşüncesi bu şekilde gösterilmek istenmiş olabilir. Bunun yanı sıra Orta Doğu'daki İsrail ve Filistin savaşı için bir gönderme de olabilir ki bana göre bu daha mantıklı bir seçenek.
Oğlum bu kim lan?
Kadın.
Zelenski'nin hemen üzerinde duran silüetin sahibi ise Claudia Sheinbaum. Zaten buradaki görselin birebir karşılığını da biraz araştırmayla bulabilirsiniz. Kendisi iki bin yirmi dört Meksika seçimlerinde başkan adayı.
Yok kadın.
Normal rengi mi?
İncelediğimde bu seçimin onlar için çok önemli
He.
Oğlum reisin hareketini yapıyor.
olduğunu gördüm.
Bak o beş yapıyor, bak şöyle yapıyor. Reis dört yapıyordu.
Belki de tarihe geçecek kadar. Çünkü yapılan bir haberde daha önce hiçbir zaman bu kadar çok seçmen ve kazanılması gereken bu kadar çok mevki olmamıştı.
Evet, kazandıran hareket yapan.
Üstelik bu en yüksek makamdaki görev verilere bakıldığında ilk kez bir kadına teslim edilecek gibi durmakta yazıyordu.
Kadın reis.
Claudia seçimi kazanırsa ilk kadın ve Yahudi bir başkan olarak tarihe geçecek.
Al işte.
Her şey plan.
Büyük oyunlar bro.
Oğlum bunlar büyük oyunlar amına koyayım.
Reis izin vermez.
Hadi Yahudi neyse de kadın kalk.
<laughs> Ya siktirin gidin ya. Beni Twitter'a düşürmeyin ya. <laughs> Allah Allah. Siktirin gidin ya.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in üzerinde ise Donald Trump silüeti resmedilmiş.
Şaka.
Fakat bu sefer
Bunların hepsini yayın öncesi çalışıyoruz. Bu şakaya çalıştık sayın Twitter'daki e, ablalar, hanımefendiler.
Şaka.
Bunlara çalışıyoruz.
Şaka.
üzerinde bir soru işareti var. Bu soru işareti elbette bilinçli eklenmiş çünkü Trump A B D başkanlığı için adaylığını açıklamış olsa da bir anda adaylıktan çekilebilir. Kendisi birçok suçlamaya maruz kaldı ve davalarla başı fena halde dertte. Bu sebeple iki bin yirmi dörtteki adaylığı bir soru işareti olarak görülmüş. Aslında bu kum saati Meksika'daki, A B D'deki, Rusya'daki hatta iki bin yirmi dörtte yapılması planlanan Ukrayna'daki seçimlerin yaklaştığını,
Oo.
Orta Doğu ve Rusya'daki savaşın barışla sonuçlanıp sonuçlanmayacağını göreceğimizi anlatıyor. Gelelim bu sağda
Aga ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bir olaylar olacak, ben size söyleyeyim mi?
ve solda duran görsellere. Soldaki bu görselde Apollo on bir uzay aracı ve komuta modülünü kapsayan iki ana bileşen gösterilmiş. Hemen sağında ise Saturn C sekiz fırlatma aracına yer verilmiş. Hiçbir zaman tasarım sürecinden ileri gitmeyen Saturn C sekiz aracı neden çizilmiş, bunu pek anlayamadım. Sağdaki ilk görselde ise SpaceX'e ait Falcon Heavy fırlatma aracı resmedilmiş. Bu görselin hemen sağında ise bir uzay istasyonu çizilmiş. Uzayla ilgili görseller muhtemelen etrafındakilerden bağımsız olarak yerleştirilmiş. Fakat dikkatimi çeken şey bir yanda Soğuk Savaş dönemindeki A B D'ye ait uzay araçları resmedilirken diğer tarafta günümüze ait uzay araçlarının resmedilmiş olması. Rus
Bence bu dünya tarihinin en göt deliği zamanına geldik abi biz bak. Eskiden ülkeler savaşa girerken e, giriyorlardı, savaşıyorlardı. Kazanan kazanıyordu. Evet, kötü zamanlardı. İkinci Dünya Savaşı da olsun. Şimdi amına koyayım yani.
Rusların uzaydaki başarısı sonrası A B D hükümeti ve Başkan Kennedy buna kayıtsız
Baba ben bak ben mağara zamanında gelecektim.
Ah lan kahve.
Benim tek derdim bak ben o zamanın adamıyım aslında. Ateşimi yakacaktım. Hayvanımı avlayacaktım. Ben o zamanla gelecektim işte.
İki uga buga.
Ben niye bu ça- ben niye teknoloji çağına geldim ya? Teknolojinin de göt deliği çağına geldik bu arada. Tam ortası yani. Ee, hem hem yok hem var gibi hani.
Duraklama dönemindeyiz.
Hem iyi gibi, anladınız değil mi siz onu chat?
Evet evet.
Evet evet.
Anladınız değil mi?
<clears throat>
Ne güzel mesela ka- mesela o mağara döneminde yaşasaydım kafe orada uga uga ne bilgelik yapacaktı.
Direkt öldürecek onu.
Kafeyi amına koyayım mızrağı atacaktım beyninin ortasına, öldürecekti.
Cadı amına.
Kim beni sorumlu tutacaktı bundan?
Yok volkanlara at amına koyayım.
Ya kimse sorumlu. Şimdi ben bu adamı yani öldürmek istemiyorum ama böyle bir girişimde bulunsam Anlos gibi kelepçeyle alacaklar beni yani.
kalamamış ve bir hayal kurmuşlardı. bin dokuz yüz altmış dokuzda başlayan bu hayalleri gerçek olmuştu. Soğuk Savaş döneminde yaşanan bu gelişmeler uzay yarışı olarak nitelendirilmişti. Belki de ilerleyen süreçte yeni bir
Amerika'ya çıkmadı bu arada.
uzay yarışı serüvenine daha şahit oluruz.
Elon Musk ya.
Fakat uzay yarışları günümüzde yerini uzayda yaşamın olup olmadığı hakkında yapılan çalışmalara bıraktı. Fakat artık uzaya insanlı yolculuklar için çalışmalar yapılıyor ve yeni uzay yarışı bana kalırsa bu yönde olacaktır.
Biliyorum. Ya nereye gideceğiz amına koyayım uzayda?
Geçelim orta kısımdaki bu çizime.
Nereye?
Çizimde ortada bir göz ve dört köşede buna bağlanmış beyinler resmedilmiş.
Elon Musk.
Buna bakınca insan beynine bağlanan çipler ve benzeri şeyler gelmiş olabilir aklınıza. Fakat burada anlatılmak istenen şey, odak noktası yapay zeka. ChatGPT iki bin yirmi ikide ilk kez piyasaya sürüldüğünde kısa sürede patlama yaşamıştı.
Ulan aynısını söyledim ha.
Milyonlarca kullanıcı yaratıcılıklarını kullanıp sorular sormuştu. Yapay zeka çığ gibi büyümüştü. Yapay zekalar öğrenen makinelerdir ve genelde
Eray evden dışarı çıkmıyor, uzaya mı çıkacak? Harbi amına koyayım ya.
İnsan beynini taklit ederler. Ama insanlardan kat kat hızlı ve daha akıllı bir şekilde.
Ataşehir'den kalkarsa roket çıkar.
Burada yapay zekanın farklı insan beyinlerine bağlanmış olması, insanların artık birçok işi kendi aklıyla değil, yapay zekanın aklını kullanarak yapacağının bir göstergesi. iki bin yirmi iki yılında hayatımızda yer edinen ve gittikçe gelişen yapay zekalar, iki bin yirmi dört yılında inanılmaz boyutlara ulaşabilir. Derginin anlatmak istediği de tam
Uzay yok mu? Wineless neyiz biz? Tespit... Oğlum bak durun ya. Vallahi bak kafam karıştı bak durun.
olarak bu. Kapağın sağında orta kısımda ise bazı
Dünya Max Ersin odası.
Yok.
para birimleri ve düşen
Doğru doğru.
Dünya Max Ses'in odasına dönüyor değil mi? Böyle denek böyle. Amına koydum.
Evet.
bir grafik çizilmiş. Hemen yanında ise konteynerlarla dolu bir gemi. Öncelikle gemiyle başlayalım. Geminin konteynerlarla dolu olması resesyonun, yani ekonomideki durgunluğun bir göstergesi.
Al işte.
Bu da haliyle harcamalarda azalmaya yol açar.
Yapma ya.
Konteynerlar dolu çünkü ürünler satılmıyor. Faiz oranlarının uzun süre yüksek kalması hem şirketler hem de tüketiciler için sıkıntılı olacak gibi.
Böyle arttırırsanız her şeyi yarrağı yersiniz öyle büyük şirketler.
Hemen buradaki grafikte ise para birimlerindeki düşüş gösterilmiş. Fakat bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz. Sanal para birimi Bitcoin karşısında diğer para birimlerinin değer kaybı. Bu anlamda belki de iki bin yirmi dört Bitcoin'in yılı olabilir. Fakat grafiğe bakınca bir değer kaybının
Aha.
Bak Nygma bu iki bin yirmi üçte de aynısını söyledim. Bu Bitcoin'ler yükselir dedim.
G T D mi hocam?
Bak benim bütün param eridi o coin'de. Bak bunu demeyin.
yaşanacağı muhtemel görünüyor.
Oraya girelim.
Gelelim son kısma. Alt bölümde A B D Başkanı Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i görüyoruz.
Ney?
Sırt sırta vermişler. Bu arada kapakta bazı isimler yüz yüze bakarken bazıları sırt sırta bakarak resmedilmiş.
Ruslar.
Bunun için üsttekiler açıktan açığa savaşırken alttakiler gizli bir savaş içinde diyebilirsiniz. Ben demiyorum, bu sizin düşünceniz. Bu iki başkanın ortasında dünyanın iki farklı bölgesi gösterilmiş. Birinde Güney Amerika, diğerinde ise Asya ve Okyanusya arasındaki bir bölge gösterilmiş.
Al işte ya.
Hemen altlarındaki çizimde ise farklı madenlere yer verilmiş. Elbette bu da iki ülke arasındaki ekonomik yarışa bir gönderme.
Doğru yok mu?
Çin elektrikli
Ne anladım? Bu Çin savaş açacak ya. Neydi o kıyı bölgesindeki bunlar bir ara birbirlerine giriyorlardı chat. Hangi ülkeydi o? Tay- Tayvan mıydı o?
Kim Jong-un.
Al işte al.
Evet.
Kuzey Kore mi?
Al işte olaya bak.
araçlara yapılan yatırımlara yoğunlaşırken Amerika ise rüzgar enerjisine bağlı yatırımlara yönelmiş. Bildiğiniz gibi Amerika ve çevresinde şiddetli fırtınalar yaşanıyor, hatta büyük kasırgalar. A B D buna uygun bir enerji seçmiş. Çin'de ise bol güneşli ve sıcak havalar mevcut. Çin ise güneş enerjili sistemlere daha çok yöneliyor.
Biz ne Biz
Kapaktaki bu kasırga ve sıcak hava simgelerinin eklenme nedenleri de işte
Hepsini birden.
Biz bir şey dahil olmayız mı? Oğlum biz amına koyayım. Bizim başkan İsp- şey İsrail'in başkanını görse bıçak takacak. Sen ne anlatıyorsun amına koyayım? Nasıl yani biz bir şeyin içinde değiliz? Nasıl dahil olmuyoruz yani?
Tam olarak bu yüzden.
Bir, bir haberleri bir arada bir bak ya.
Her iki ülke
Neler neler oluyor bir boğaz boğaza geldiler ya.
de temiz enerji arayışlarına geçiş yapmaya başladı ve bu da dünyadaki enerji kaynakları haritasının yeniden çizilmesi demek. Artık yavaş yavaş lityum, bakır ve nikel çok daha fazla önem taşırken petrol ve gaz ile bunların arzına hakim olan bölgeler daha az önem taşımaya başladı. Bu yüzden kapakta bu madenlere göre dünyanın iki farklı bölgesi gösterilmiş. Genel hatlarıyla Economist iki bin yirmi dört kapağını incelemiş olduk. Umarım her şey sizin için açıklayıcı olmuştur. Bu arada bu yuvarlaklar hakkındaki yorumu da size bırakıyorum. iki bin yirmi
O ne harbiden amına koyayım ya?
Ya bulamadım demiyor da size bırakıyorum diyor.
Bu ne kanka? Hocam bu
Ya kanka tasarımcı koymuş işte.
Yavaş yavaş bak siyah üstüne geçiyor, görüyor musun? Ona
gidiyor.
Aa tutulma la o.
Hocam Hocam bu tutulma Var mı iki bin yirmi dörtte böyle tutulma tutulma bir olaylar mı olaylar?
Tutulma la o. Tutulma. Eclipse. Eclipse.
Var.
Kafe bu görsele göre olmuyor orospu çocuğu. Yani bir bilimsel olarak var mı diye soruyorum. Bak beni delirtme kanka ya.
Var.
Tamam he. Nerede ne zaman var?
sekiz, sekiz Nisan.
sekiz Nisan'da. sekiz...
Güneş mi ay mı?
Niye kanka burcuna mı bakacaksın? Ne alaka mesela bu?
Hayır, hangisi tutuluyor kanka?
Hava atacak, kızlara hava atacak.
Kanka güneş tutulmasıdır muhtemelen.
Ya sana ne oğlum?
Değil mi?
Ona göre enerjiye bakacağım bro ya.
size bırakıyorum. iki bin yirmi dört yılı için ne olur ya da ne biter bilemem. Fakat umarım savaş yüzünden çocukların ölmediği ve barışın geldiği bir yıl olur. Ben Nygma.
Amin.
Görüşmek
Baba ben size bir şey söyleyeyim mi? Dünya iki bin otuz yılına kadar kalmaz, ben size söyleyeyim baba.